Merhabalar, ben Doktor Nuray Kayakol. Ee, patent hikayemize devam ediyoruz. Şimdi ilk patentimi bir önceki bölümde anlattığım gibi hazırladım, yazdım, T P E'ye gönderdim. Yani Türk Patent Enstitüsü'ne. Ama e, gelen cevap, sen bunu e, Türkçe yaz gönder. Gönderemedim. E, hukuki haklarımı koruyabilmek için onu kapalı bir zarfın içine koydum ki halen var. E, bu kapalı zarf bende duruyor. E, yaklaşık ne kadar oldu? Bir e, on bir yıl falan oldu galiba. Öyle duruyor. Ben onu hiç açmak istemiyorum. Çünkü onun özel bir anlamı var. Ee, sonra e, Türkiye'ye döndüm ailevi sebeplerden dolayı. Uluslararası bir şirketin ArGe merkezine e, girdim. E, girer girmez ilk aklıma gelen, acaba benim e, burada patent yazsam öderler mi? Niye ödemesinler ki? Zaten firma e, buluşun sahibi oluyormuş. Şimdi patentle ilgili bilgilerim yok ya. Tamam, farkındalık oluştu. Ee, şimdi işe girdiğimde daha önceden e, o konuda hiç çalışmadığım için aslında e, bu çok büyük bir nimet, biliyor musunuz? Çünkü yeni bir göz, yeni bir bakış tarzı e, da getiriyorsunuz. Şimdi e, ben daha sonra patent konusunda ilerledikten sonra e, iş arkadaşlarımda da farkındalık oluşsun diye uğraştım. Kendi inisiyatifimle toplantılar düzenledim, konuyu anlattım. Bizim patent birimi yok mu? Var tabii ki. Ama e, iş ortamında iş arkadaşlarının arasındaki konuşmalar çok değerli. Ben özellikle e, işe yeni girenleri hedef alıyordum. Çünkü aslında onlarda çok değerli bir hazine var. İlk defa görüyorlar. Şimdi ama mesela bir saatlik toplantılar yapıyordum ama karşılığını alamıyordum. Çünkü e, daha doğrusu ben bir konuştum ya, niye mesela ben bu kadar emek harcıyorum? Bende olan bir şey onlarda niye olmuyor? Çünkü e, benim en büyük silahım Benim daha önce o konuyla ilgili e, çalışmamış olmamdı. Yani şu biliniyor, bu biliniyor vesaire diye e, olaya bakmıyorum. Çok temiz bir kafayla bakıyorum. Herkes de e, mesela uzun süre çalışanlar artık e, bir körlük oluşuyor onlarda. E, yapamıyorlar. E, ama yeni başlayanların böyle özelliği var. Sonra ben gittim konuştum. E, neden diye. Şöyle bir cevap verdi bir tanesi. Daha dedi ben bu şirkete gireli bir ay olmuş dedi. Daha konuları yeni öğreniyorum. Daha ben konuyu bilmeden ne patent yazacağım ki dedi. Aslında bu ne kadar yanlış bir düşünce biliyor musunuz? Ee, bu şuna benziyor. Ee, nasıl bir örnek verebilirim acaba? Ee, diyelim ki e, siz bir kodlama yapacaksınız. Ee, Python öğreniyorsunuz mesela. Kendi işinizle ilgili e, bir şey yapmak yerine sizinle ilgisi olsun olmasın bütün kursları tamamlıyorsunuz. Ondan sonra da enerjiniz kalmıyor. Yani e, kendi işinizi yapmaya. Bu ona benziyor. Yani şimdi siz bir şirkete girdiğiniz zaman eğer köklü bir şirketse bir otuz kırk yılı var. Yani siz bunu e, bunu öğrenemezsiniz. Her şeyini öğrenemezsiniz. Her şeyini bilmek zorunda değilsiniz. Ee, anlatabiliyor muyum? Yani siz bir kısmıyla ilgilenebilirsiniz. O konuda bir katkınız olması lazım. Ama e, isteniyor ki ya da insanlar bekliyor ki ben o teknolojiyi öğreneyim, ondan sonra bir fikrim oluşur. Bu böyle bir şey doğru değil. Yani enerjinizi öyle harcayamazsınız. Şimdi ben e, bakıyorum ilk işe girdiğim zaten e, yılın ortasında girmişim. Ondan sonra altı ay içinde benim adıma iki tane patent başvurusu yapılmış. Zaten toplam e, on yıl içinde kırk dört ya da kırk üç bilmiyorum. Bir tanesi bana ait, kırk üç sanırım. Yani böyle bir e, yüzdeyi tutturabilmek için bayağı bir sene içinde üç dört tane bir e, patent yapmak lazım. Fikir geliştirmek lazım. Sonra oturup onu yazıyorsunuz vesaire. Şimdi e, ben şunu biliyordum. Yani ne oldu da ben böyle girer girmez e, patentlik fikirlere sardım. Çünkü firma ödüyor.
Yani şimdi e, böyle e, şirketlerde çalışanlar patent yazmıyor arkadaşlar. Şimdi firmanın bir e, invention report dedikleri e, inovasyon raporu e, yazıyorlar, hazırlıyorlar. Bu on beş on altı tane soru. E, çok detaylı sorular. E, yani siz hangi problemi e, gördünüz, nasıl çözdünüz, nasıl bir yenilik getirdiniz, buna katkısı ne, e, başka versiyonlarla ilgisi var mı, şöyle böyle diye bir sürü soru var. Şimdi zaten e, patent biriminden olan arkadaşlar e, bunları alıyorlar. E, yani teknik olarak konuya hakim olamayacakları için ondan sonra e, oturup e, bir kısım, bazı kısım yani birebir alıyorlar, üzerine bazı eklemeler yapıyorlar. Yani sizin adınıza sıfırdan kimse bir şey yazmıyor. En azından e, böyle olması lazım. Ama buna hiç uymayıp da işte e, bir sayfa yazı yazıp işte şöyle şöyle olsa şöyle şöyle olur e, deyip de patent e, mühendislerinin ya da patentçilerin canını okuyanlar da yok değil. Ama fikir değerlidir diye anlamaya çalışıyorlar. Destek oluyorlar vesaire. Ama benim e, belki de benim e, akademisyen tarafımdan dolayı ya da daha önce bir patenti yazmış olmanın e, verdiği tecrübeyle yani benim patentlerime çok büyük e, değişiklikler olamaz. Yani zaten e, patentçinin görevi de bu değildir. Ha, soruları olur mu? Olur. Size bazı sorular sorar. Neyse, ben şimdi hazır şirkette bunu e, ödüyor diye ben bayağı bir heveslendim. Şimdi niye bu ödeme? Çünkü kendim ödeyemedim ya. Şimdi ben zannediyordum ki e, fikir benim ya, patentin sahibi de benim. Ama öyle olmuyormuş. Yani siz e, buluşçu oluyorsunuz. E, bu dünyanın her yerinde bu böyle. Yani bu bizim ülkemize özgü bir şey değil. E, şimdi bizim e, e, burada şey var. Yani firma e, işte yazımından vesairesinden e, bütün bu süreçleri kontrol ettiği için e, siz buluşçu oluyorsunuz ve bütün haklarınızı e, şeye devrediyorsunuz. Firmaya devrediyorsunuz. Yani sizin aslında ne bileyim şu an bildiğim kadarıyla E, seriye geçmediyse en fazla e, şey ne derler, bir asgari ücret kadar bir para ödeniyor. Yani şöyle düşünülüyor: benim elemanım benim teknolojimi öğreniyor, işte e, farklı bir şey geliştiriyor. İşte ben buna niye bu kadar çok para ödeyeyim? En azından bizim ülkemizde çok komik paralar ödendiği için ondan sonra mühendisler oturup da böyle e, benim gibi patent sevdalısı olmuyorlar. Değmez diyorlar. O, ni, niye uğraşayım diyorlar. Haklı mı? Haklı tarafları da var. Ha sonradan işte e, seriye geçtiği zaman şu kadar para ödenir, bu kadar para ödenir falan filan ama ben uygulamasını görmedim. E, ama e, yurt dışındaki e, kişilerin bayağı bir hani patent zengini olduğunu duyduk. Ama bizim e, ülkemizde hatta e, bildiğim kadarıyla firmalar böyle e, teşekkür mektubu falan yapıyormuş. Ödeme bile yapmıyorlarmış. O da bir e, ilginç. Bu nereden e, kaynaklanıyor? Yani aslında hani e, devlet şöyle bir şey yapıyor. E, patentlerin, da, e, T P E'nin patenti artsın diye hakikaten devlet e, ArGe teşvikleri veriyor. Yani o parayı firmaya veriyor. Halbuki çalışana verse, bakın çok cüzi miktarlarda çalışana verse e, o patent sayıları patlar. Ama e, ArGe teşviği altında e, topluca şirketlere ödendiği için e, ondan sonra e, şirket, e, şirketler kazanıyor. Patentin sahibi de oluyor. Yani siz böyle işte patentim var diye sevindirik oluyorsunuz. Onun dışında e, hiçbir e, katkısı yok. Ben size söyleyeyim. Ama e, kendinizi iyi hissediyorsunuz. Şimdi e, şöyle, benim söylediğim patentler birazcık da improvement dediğimiz hani olan bir ürünü geliştirme e, anlamına gelir ki aslında bu çok zordur, biliyor musunuz? Sıfırdan bir şey düşünseniz sizi kısıtlayan hiçbir şey yok. Ama siz bir ürünün e, başka bir versiyonunu düşündüğünüz zaman üretiminden, e, diğer parçalarla uyumundan, o kadar çok şeyden e, haberdar olmalısınız ki yani e, kimse size aklınızdan geçen fikirler için firmalar ödemez. Firma ister ki ben ürünümün bir başka versiyonunda bu fikri kullanayım. İşte onun testini yaptırır, simülasyonunu yaptırır. Ondan sonra proof of concept'ini yaptırır. Yani bu fikir doğru mudur diye doğrulatır vesaire vesaire. Bir sürü süreçleri var. Ama şunu bilme, e, bilmeniz lazım. Yani e, bunu yaparken e, bir de şunu düşünüyorum. E, şimdi yeni giren kişi eğer farklı sektörlerde de tecrübesi varsa e, oraya taşıyor. Yani ve başka fikirlerden, başkalarından e, etkilenmiyor. E, şimdi o yüzden diyorum, ilk işe başladığınız zaman farklı bir gözle ben olsaydım bu ürünü e, nasıl tasarlardım diye sorduğunuzda fikirler akmaya başlıyor. Ama sizin e, o ürünün diğer komponentlerini de düşünmeniz lazım. Diğerleriyle uyumlu olması lazım. Şimdi e, ben buna odaklandım. Ama hani e, biraz da e, şimdi bir firmanın bir ürününü değiştirdiğin, değişik versiyonlarını hazırladığınızda, e, bu arada arkadaşlar tasarımda küçük değişiklikler, e, mesela böyle mikro sistemlerle uğraşıyorsunuz, inanılmaz değişir. Yani siz öyle kolay kolay e, değişiklik yapamazsınız, sistemi bozamazsınız. Anlatabiliyor muyum? Şey gibi düşün, hani böyle oyunlar vardır ya, böyle kibrit çöplerini ya da kibrit kutularını üst üste üst üste koyarsınız, ondan sonra dağılır. Tasarım da böyledir. Yani yanlış bir komponent ekle, e, ekleyemezsiniz. Eklediğiniz değişikliğin diğer e, hiçbir şeye e, olumsuz etkisi olmaması lazım. Yani evet, bir yönden artısı vardır ama diğerlerini bozuyorsa e, bu e, kabul edilmez zaten, onaylanmaz, onu söyleyeyim. Şimdi e, şeyler güzel, e, işte böyle fikirler geliştiriyorsunuz ondan sonra. E, şimdi ücret olarak çok, e, yani evet patentiniz yazılıyor, buluşçu oluyorsunuz ama e, size maddi bir katkısı olmuyor. Ben size söyleyeyim. Hatta ne bileyim performans değerlendirmelerinde bile ben bir sözü edildiğini duymadım. Çünkü işte patent varsa parasını da alıyor yani. Ee, ondan sonra denildiği için hani bu birazcık da hani ülkemizde böyle. Ee, yani yeterince ben önemsenmediğini düşünüyorum.
E, firmalar patent şeyini istiyorlar. Çünkü o sayıya göre e, teşvik alıyorlar. Şimdi bizim ülkemizde e, bazı firmalar var, iki yüz tane yılda patent başvurusu yapıyor. Yani bu kadar çok şeyin düşünüyorsunuz, diyorsunuz ki herhalde dünya pazarının şey yapıyor, kontrol ediyor dersiniz ki öyle değil. Şimdi bu sayıları, bu sayılar birazcık hani bana göre devlet teşviki almak amacıyla yapılan şeyler. Ondan sonra şimdi firmalar devletten teşviği alıyor ama ben şimdi bu mühendise para veriyorum. Ondan sonra benim bilgisayarımı kullanıyor. Benim e, şimdi ben tabii simülasyoncuyum. Ben pek hiçbir e, ne simülasyon yaparım, ne bilgisayar <laughs> kullanırım. Ondan ne testini yaparım. Ben böyle bir şey yapmam. Ee, ama mesela bir ürün geliştirileceği zaman e, çok fazla testler planlanır. E, ondan <laughs> sonra deneyler pahalıdır. Yani şirket bayağı bir e, para öder. Sonra bu ürün ortaya çıktığında, daha doğrusu yeni bir versiyon ortaya çıktığında doğal olarak mühendisine para ödemek istemiyor. O yüzden böyle komik komik bu asgari ücret diyorum, e, birkaç yıl önce o kadar bile değildi. Sonradan işte devlette mevzuatlar vesaire. Ondan sonra da şimdi bizim ülkemizde de e, patent sayıları hani böyle dünyayla yarıştırmak istiyorlar falan. Ama ben size şunu söyleyeyim. E, kolay kolay reddedilmiyor. Mesela ben bakıyorum Almanya'da çok fazla patent reddediliyor. Niye ülkemizde reddedilmiyor? Çünkü sayının yüksek olması bekleniyor. Daha doğrusu öyle bir yarışın içinde. İşte burada ArGe yapılıyor vesaire vesaire diye ama ben Türkleri, daha doğrusu bilmiyorum, haksızlık ettiğimi düşünenler de olabilir ama bana göre birazcık e, ben asistanken de e, bu T P E'nin gönderdiği inceleme raporu benim bildiğim hepsi kabul ediliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Ondan sonra hatta ince eskiden incelemesiz patentler vardı. Yani, yani gön, firma gönderiyorsa bunu direkt patente çevriliyor, çeviriyorlardı. Şimdi galiba artık böyle inceleme de yapılıyor. Yani araştırması yapıyor dünyanın neresinde. Yani aslına bakarsanız bizim patentçilerimiz çok değerli. Onlara ne derseniz yaparlar. Ben e, yapılan çalışmaları biliyorum, çalıştığım patentçileri biliyorum. Hakikaten bu işi severek yapıyorlar. Bakın bu patent işi birazcık böyle gönül vermeyle alakalı. Fikir geliştiren de, yazan da, ne bileyim evrak işini yapan da, eğitimini veren, şirketini kuran, bunların hepsinin içinde böyle bir sevda var arkadaşlar. Bu çok farklı bir alan.
E, bu arada söyleyeyim, patent firmaları buluşçulardan e, daha çok fazla para kazanır. Ben söyleyeyim. Ben diyelim ki bir patentlik fikrim oldu. Sonra e, bu bir patent firması tarafından elden geçiriliyor ya. O firma benden daha çok kazanıyor. Ha, yani bir te, <laughs> ondan sonra o şirket e, işte o patentin sahibi olduğu için devletten daha fazla teşvik alıyor. Yani bu işin maddi tarafı yok. E, mühendislerin de çok fazla uğraşmamasının da e, sebebi bu. Uğraşıyorlarsa sadece zaten projelendirilmiş bir çalışma demektir. Onun da zaten dört beş tane yazarı şeyleri, yani kişisiz kişi sayısı çoktur. Şimdi ben ilk patent okumaya başladığımda böyle üç yazarlı şeyleri görüyordum. Patentleri görüyordum falan. Of, bunlar nasıl insanlar? Aman yarabbim falan, böyle gözümde çok büyüyorlardı. Ondan sonra tabii işin içine e, girince insan kendini e, öyle göremiyor o zaman. Yani öyle bakmıyor. Şimdi eğer tek kişi, e, tek yazarlı bir patentse e, bilin ki o, o insanın özel bir e, şeyi var, bir ilgisi var ve kendisi bir şey yapıyor. Ama böyle şeyse, birkaç tane ise ya abi işte projeyi e, oturmuş e, firma demiş yapmış. Onlardan eminim ki bir tanesi kıdemli bir mühendis, bir tanesi e, şey yönetici vesaire vesaire. Hani böyle makalelerde dört beş yazarlı oluyor ya. Hani hocası, hocasının şeyi, e, ne derler, doçenti, işte yok doktor öğrencisi, siz de master öğrencisiyseniz dördüncüsü oluyorsunuz. Bu işler böyle. Ama e, şey tarafı beni çok mutlu etti. Ben artık yemeyip içmeyip e, böyle patent yazmak için, fikir geliştirmek için uğraşıyordum. E, aslında e, tekstin yüzde sekseni bana ait olduğuna göre en az, çoğu zaman doksan da oluyordur. Ondan sonra aslında ben patent yazmış oluyorum. Yani herkes patent yazmak zorunda değil bu arada. Bilmiyorum, bu invention reportların nasıl yazıldığına bağlı. Ee, İsterseniz konuşmayı burada e, keseyim. Daha sonra benim iki bin on beş yılında e, on altı tane patent başvurumun olduğu yılı, onun hikayesini anlatacağım. Görüşmek üzere.